Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda geçmişte belki kaçırdığınız setler, elbiseler olmuş olabilir arkadaşlar. Bu setleri nasıl geri getirebiliriz? Nasıl bunun şansını arttırabiliriz? Nasıl daha uygun fiyatlara alabiliriz? Bugün onun taktiğini göstereceğim size. Şimdi ondan önce hemen bir iki soru var. Onları cevaplayalım. Ondan sonra da hemen olaya geçeceğiz. Orhan Mamedov, abi soru lütfen al, son günde defa ban yedim demiş. Herhalde son günlerde bayağı ban yedim diyor. 30 dakika, 20 dakika, 30 dakika, 40 dakika, bazen adamlara sıkarken, bazen öldükten sonra, bazen de adam öldürdükten sonra FPS, config sekme ve config hile ve benzeri kullanmıyorum demiş. Şimdi belki takımında sıkıntı olabilir eğer takımla oynuyorsan. Belki bulunduğun ülkede oyun var mı? Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela İran'da VPN kullanıyorlar herhalde. Öyle bir diyebiliyorum. Bazı ülkelerde biliyorsunuz oyun sıkıntı. Belki ondan dolayı olabilir. Bir üçüncüsü, oyunda belki <laughs> son zamanlarda, yani daha önce olmuştu. Yeniden böyle bir random ban olayları olmuş, başlamış olabilir. Bilemeyeceğim artık. Bu şekilde ban yiyen arkadaşlar var mı? Yorumlara yazsınlar. Hiçbir şey kullanmadan. Yasin selamlar. Bu hasar bug'ını nasıl düzeltebiliriz? Arenada adama 2 şarjör sıkıyorum, ölmüyor. Bunu yetkililer düzeltmeye çalışacaklar mı? Ya illaki çalışıyorlardır ama hasar bug'ı evet biraz daha uzadı yani. Yani normalde hani bu kadar çözülmeyecek bir şey mi bilmiyorum. Ama onun yanında arkadaşlar tepe bug'ını şey yapmaları lazım. Daha doğrusu düzeltmeleri lazım. Yani tepe bug'ı çok sıkıntı. Geçen hani maçtayız, adamı tamamen görüyorum. Adama sıkıyorum. Hani kafası falan olsa neyse, tüm vücut gözüküyor. Önünde duvar var gibi oluyor zaten biliyorsunuz. Ama adam bana sıkabiliyor yani. Öyle bir enteresan durum var <laughs> yani. Yani o zaman onun da sıkamaması lazım. Bu durumla karşılaşan oldu mu yani? Siz vuruyorsunuz, vuramıyorsunuz daha doğrusu ama o sizi vuruyor. Arda Şahin Keleş, abi soru alır mısın? Yeni dürbünler gelecek dedin, gelmedi. Yeni dürbünler beta'da vardı arkadaşlar. Onun zaten olmasa nasıl gösterelim? Normalde gelecekti ama belki şu olabilir. Biliyorsunuz yeni oyun modu gelecek. Bu ateşleme görevinden sonra böyle yine bu nasıl söyleyeyim, Firavun'daki piramitler gibi olmaz da yine gökyüzünde bir araç var yani. Belki o modda o skopları ekleyebilirler. Çünkü bütün skoplar değişmişti hatırlarsanız. Onu da göstermiştik. Ve sorular bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim olayımıza. Arkadaşlar şimdi göstereceğimiz bu olayla şimdi bir kısmını biliyorsunuz olabilirsiniz belki ama size bunun hani getirme şansını daha da arttırma taktiğini göstereceğiz size. Bu taktikle arkadaşlar destansı elbiseler bir kere gelmiyor, onu söyleyeyim. Sadece efsanevi ve epikler geliyor ama efsanevilerde de biraz nadir yani. Yani 10 tane varsa mesela 2 tane anca gelir. Ama epikte çok geliyor yani. Şimdi mesela shop kısmına geldik değil mi?
İşte şurada giysiler kısmı var. İşte burada elbiseler falan var, görüyorsunuz. İşte ne bileyim UC'li elbiseler falan filan var. Sizde olmayan setler var. Siz normalde buraya geliyorsunuz. Buna kalp atıyorsunuz. Favorilerinizi ekliyorsunuz değil mi? Bu şekilde de şansınız oluyor arkadaşlar. Peki nasıl bir şans bu? Normalde arkaya böyle ara sıra bir drop düşer biliyorsunuz, indirimli elbiseler gelir. Oradaki elbiseyi bu şekilde belirleyebiliyorsunuz. Ama bu şansı nasıl yükseltirsiniz? Olay şu. Elbise shop'ta yoktur. Tamam mı? Gidersiniz. Bir araştırma yaparsınız. Rütbe kısmında eğer o adam o elbiseyi giydi mi giymedi mi bilmiyorum. Onu bulmaya çalışırsınız. Bir diğeri arkadaşınız da vardır arkadaşlar. Mesela şöyle bizim Ahmet oyunda mı? Şöyle bir bakarsak arkadaşlar şey yapalım. Şöyle. Mesela Ahmet. Şöyle profiline gidelim. Ben bundan yaptım arkadaşlar. Şöyle incele diyorum. Buradan bunu favorilere ekledim. Şimdi bu şekilde yaparsanız, yani oyuncunun profiline gidip oradan elbiseyi arkadaşlar favorilerinize eklerseniz arkanıza gelecek olan indirimli drop sandığına o elbisenin gelme şansı çok yüksek. Çünkü bunu bizim arkadaşlarımız birkaç kere denedi. Şu şekilde shop'tan yapanlar da sıkıntı var ama bir diğerinde, yani arkadaşın profilinden yapanlarda sıkıntı yok gibi, yani çok büyük bir ihtimalle o geliyor arkadaşlar. Yani şu, ben mesela bunu yaptım. Şunu bir favorilerden çıkartalım. Bir dahaki sandıkta bunu bekliyorum. Bakalım bu gelecek mi merak ediyorum. Böyle bir taktik var arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Abi direkt aşağı.
Hadi aşağı iniyoruz direkt.
Ben balkonunu alıyorum ben.
Tamam, ben turkuazdayım.
Abi 1, 2, 3. 3 kişi var. Bir kişi arkaya gidiyor sanırım.
Tamam.
Abi gelenler var. Bayağı bir kalabalık.
Tamam, balkonluyu al abi. Kesinlikle balkonluyu bizim almamız lazım.
Ben iki
Tamam.
İki kişi bile alabilir. İki kişi bile alabilir balkonluyu.
katlı alıyorum.
Biri benimle gelse de. İstersen benimle gel.
Bana geri attı. Neyse.
Tamam. Ben de pompalı buldum. Bir şeyler yaparız artık. Bomba var.
Tabanca buldum.
İyi.
Dikkat edin abi.
Groza buldum.
8x 4x.
Tamam, balkonlu bende. Abi bunlar sanırım geri vites yapıyor.
Ses senin oradan ses geliyor senin.
Biliyorum.
Başka yere gitti.
Yakından ses aldım.
Bu adam gerçek.
Geliyorum.
Geleyim mi abi?
İki kişiler.
Abi biri şey gibi, bir şey gibi.
Öldü bu. Bunlar bizle beraber atlamış da şey yaptılar da. Biz erken girince kıyıda köşede beklemiş.
Abi ben balkondan indim. Kimse yok.
Tamam.
Bunun bir arkadaşı yok mu? Ama bu direkt öldü. Başka kill alan var mı?
Şu an abi yok.
Ben almadım.
Şu an hep pompalı geldi bana.
Ha. Bende M16A4'te şey var işte. Uzi var.
Tamam.
Yo bu iyi. Bu... Abi bu ne ya? İki tane 8x buldum.
AVM bul o zaman abi.
<laughs> Abi <laughs> bulayım hemen. <laughs> Veriyor zaten oyun.
O benim, o benim zafer.
Gençler hemen Rozhok gelin abi.
Bak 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 alacak.
Rozhok gelin.
Atsana ben.
8x verebilirim bak. İki tane. Takacak silahınız varsa.
Abi yok şu an.
Burada biri var mı acaba? Kırmızı ev girilmiş. Kapısı açık. Bana ucundan birazcık 556 lazım. Sağdaki kırmızı evin kapısı açık. Hayır. Ay 556. Şunları alayım ben. Al 762 şeyi. M762. Ben Uzi ile oynayacağım. 2x isteyene verebilirim. Al. 2x attım buraya. Kullanmak isteyen alsın. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Tepeye alalım. Tepede adam var sanki. Hadi tepe basalım. Yukarıda adam var tepede.
Tamamdır. Sanırım bu soldaki evlerde adamlar arkaya dolanıyor.
Aa, dikkat edin. Arkadaki adamlara dikkat edin.
Arkadaki bizi gördü mü oturtur şimdi. Alan yok, yani şey yok.
Gördüm ben arkadaki.
Kabul yok.
Okulda da adam var.
Tamam, ben yukarı doğru çıkıyorum.
Tepeye dikkat etsenize.
Tabii biraz
Arkada birini öldürdüm. Helal.
Tepedeki ikisini öldürdüm. İkisini öldürdüm.
Tepe bitti o zaman.
Bitti tepe. Zar zor vurdum valla.
Tamam. Altta bir kişi daha olabilir. O eleman bir yere bakıyordu çünkü. Alttan vurdum. Yolun karşısında gördüm.
556 var abi.
F2 atıyorum.
Oo, school geldi, school geldi.
Ay. Kim geldi?
biliyor musun?
School.
School.
Kim sıkıyor ya?
School.
School'dan abi, okuldan.
Tamam dikkat edin.
Ben kurta ha.
Abi şey vurduklarımda 506 falan vardı.
Burada bir kişi daha olması lazım diye hatırlıyorum ama.
Gördün mü? Bir kafa vurdu.
Sukul nereden vuruyor?
Abi yerden vuruyor.
Bunun kapısında.
Çatılarda. Kapıdan vuruyor.
Çatıdan mı vuruyor?
Çatıda vardı evet, adam vardı çatıda. Bence bandaj basıyorum.
Abi Sukul çıkacak.
Biz de gideceğiz ama.
Ya gidelim, boş ver. Sukul'un durumu daha kötü şu an.
Onlarda bir de şey var yani metalik şey. Biz bir ağacı falan alalım abi.
Kapıyı gördüm. Kapı çıktı.
Arkada adam var.
Diğeri ağaca geliyor.
Evet.
Helal. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Yine onların adamı kaldı. Çıkmak zorunda.
Şurada bakıyor.
Tamam, bekleyin.
Ben şu an...
İkinci kat gördüm. Atladı.
Aşağı atladı.
Kapıdan çıkacak.
Gördüm, şu taraftan çıkabilir.
Nerede?
Ay, şurada.
Ben orayı tutuyorum. Ben tutuyorum orayı.
Ben bayıldım. Bayılmadım.
Tamam.
Tamam.
Öldü.
Başka çaresi yoktu yani. İyi güzel, öyle toparladık geldik. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.